Motorlu taşıt araçlarını üreten sanayi ana sanayi, ilgili aksam ve parçaları üreten sanayi ise yan sanayi olarak adlandırılmaktadır. Ana sanayide şirketlerin kaliteli ürünler çıkarmaları tamamen yan sanayi firmalarının kaliteli üretimlerine bağlıdır. Yan sanayi firmaları veya tedarikçi firmalar üretim anlayışlarına, iş süreçlerine, denetim çalışmalarına ve müşteri memnuniyetlerine ne kadar önem verirlerse ana sanayi firmaları da o kadar kaliteli ürünler çıkaracaktır. Uluslararası Otomotiv Görev Gücü ve Uluslararası Standartlar Organizasyonu bünyesinde faaliyet gösteren teknik komite bir araya gelmişler ve bütün bu standartları kapsayan ISO TS 16949 Otomotiv Kalite Yönetim Sistemi standardını hazırlamışlardır. Netice olarak bu standartlar otomobil üreten ana firmalar için değil, ana firmalara üretim yapan yan sanayi firmaları veya tedarikçi firmalar içindir. İşletmelerinde bu sistemi kuran firmalar bir belgelendirme kuruluşuna müracaat ederek ISO TS 16949 Otomotiv Kalite Yönetim Sistemi belgesini alabilirler. ISO TS 16949 belgesini almak isteyen firmalar kuruluşumuz TÜRSERT'e başvurabilirler.